Megamek'ten herkese merhaba. Magazin gündeminin sarsıcı olaylarıyla karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlayalım. Yalı Çapkını dizisinin sevilen oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir sürekli aşk iddialarıyla gündeme geliyor ama reddediyorlar. Urla tatilinde birlikte görüntülenen ikilinin şimdi de sette samimi fotoğrafları sosyal medyada yayıldı. İki ismin habersiz çekilen bu fotoğrafı asla ortadan kaybolmayan aşk iddialarını yeniden gündeme getirdi. Artık ya beraberseniz reddetmeyin ya da beraber olun dedirten bu fotoğraf sonrası ikiliden bir açıklama gelmedi. Hayatıyla, evlilik teklifiyle, evlilik hazırlığıyla sürekli gündeme gelen Şeyma Subaşı şükürler olsun ki evlendi. Şimdi bir sürede düğünüyle gündemde olacak. Mısırlı sevgilisi Mido ile dünya evine giren Şeyma Subaşı'nın 2 gün süren düğünlerinde tercih ettiği ilk gelinlikler beğenilmezken Subaşı bombayı sona saklamış, en güzel gelinliğini son düğün töreninde giymiş. Sırt ve göğüs detaylı gelinliğiyle dikkat çeken Şeyma Subaşı, pardon Şeyma Alsolusi bu sefer takipçilerinden tam not almayı başardı. Tebrik ediyoruz biz de buradan. Yaptığı makyaj videoları ile ünlenen ve şimdilerde yeni içeriğiyle YouTube kanalında yemek programı yapan Danla Bilic'in bu haftaki konuğu İbrahim Selim oldu. Son dönemde popüler olan influencer tanımı hakkında konuşan Danla Bilic, herkesin kendisini influencer ilan etmesine isyan etti. Bilic, her 50-60 bin takipçisi olanların kendilerini influencer ilan etmelerinden dolayı eskortlar bile artık kendini influencer olarak tanıtıyor açıklamasını yaptı. Ardından müzik dünyasında müzisyenler nasıl bir meslek birliğine üye oluyorlarsa influencerlar da aynı şey olmalı sözlerini söyleyen Danla Bilic, sonra bir yerde influencerlar konuşulduğunda bizleri de eskort sanıyorlar açıklamasıyla rahatsızlığını dile getirdi. 5 yılı aşkındır aşk yaşayan Serkan Keskin ve Meriç Aral çifti dünya evine giriyor. Ekranların iki sevilen oyuncusu geçtiğimiz hafta ailelerini tanıştırdı. İlişkilerinin ilk yıllarını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden Serkan Keskin ve Meriç Aral çifti bu yaz nikah masasına oturmayı planlıyor. Gerçekten o kadar uzak yaşıyorlardı ki gözden asla haberimiz yoktu. İkilinin şu aralar İstanbul'da Temmuz ayında yapmak istedikleri düğün için mekan baktığı da söylentiler arasında. Biz de çifte buradan mutluluklar diliyoruz. Erdil Yaşaroğlu ile mutlu bir evlilik sürdüren oyuncu Begüm Kütük önceki gün Bebek'te görüntülendi. Her yaz öncesi gündeme gelen ve tartışma konusu olan yazlık bölgelerdeki, özellikle Bodrum'daki lahmacun fiyatları ile ilgili düşüncelerini paylaştı. Yaz aylarını dinlenerek geçirmeyi planladığını dile getiren ünlü isim yazlık yerlerdeki uçuk fiyatların hatırlatılması üzerine bir lahmacun ne kadar oldu? Ben 500-600 TL'ye bir lahmacun yemeyi tercih etmem. O yüzden o fiyatı ödeyenler düşünsün açıklamasıyla halktan biri olduğunu gösterdi.
Ben yerim.
Bizi de ısmarla be.
Ya param olursa ısmarlarım.
Megamek'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir diğer Megamag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.